Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte yine Casehug'dayız arkadaşlar ve bugün 1122 dolarlık bir site bakiyemiz var. Bunu katlayacağız, sizlere hediyeler açacağız. O yüzden yüksek bakiyeyle girdim, bilginiz olsun. Buradan artı kısmına geliyorsun ve yüklerken aludhx yazıp Apply'a bastığında sana %20 yatırım bonusu verecek ve siteye ilk defa kayıt olduysan 1 dolarlık bir para verecek, bilgin olsun. Örneğin geldin 100 dolar attın, alacağın para normalde 120 dolar. Yani kendi kodum <laughs> olduğu için kullanamıyorum. Skinlerde geçerli mi bilmiyorum ama büyük ihtimalle geçerlidir. Ve burada yükleme yaptığında şuradaki hediyelerimize sen de katılabiliyorsun. 3 dolar yatırdığında buna, 5 dolar yatırdığında bu ikisine, 10 dolar yatırdığında bu üçüne, 20 dolar yatırdığında hepsine ve bugün yeni hediyelerde açacağım sizlere. Şöyle örneğin 3 dolarla bir açalım. Şu anlık katılımcılarımız bu şekilde. Siz de katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Bunları ben açıklamıyorum. Site kendisi açıklıyor. Bilginiz olsun. Oo, Casehug'ı seviyoruz ama Casehug bizi sevmiyor. <laughs> Geçen videoda bayağı kötü başlamıştık. Ve kasalar hakkında hala bilgim yok. Ne yazık ki Battle oynayamıyoruz ülkemizde. Bugün Aurora deneyelim. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere bu görmüş olduğunuz Desert Eagle Kamichio Dragon görevde kullanılmış hediye ediyorum. Burada da güzel bir tane anime kızı var. Craftlara uygun, bilginiz olsun. Bu görmüş olduğunuz Desert Eagle Kamichio Dragon'ın hediyesini kazanmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsunuz. Video ile alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsunuz. Ekstradan Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor. Hepsi bu kadar. Siz bu videoyu izliyorken önceki videodaki hediyenin sonucu hem Instagram'da story hem de Telegram'da video olarak paylaşılacak, bilginiz olsun. Aurora'sız olmaz. Hızlı kalmış ve sesi açık kalmış. Bu hatayı hep yapıyorum. Sesini bir kapatalım ve yavaş moda geçirelim. Şimdi şöyle içeriğine bakmak istiyorum. Yani farm kasası. Baya baya bir farm kasası hatta. Joker yapsak ne kadar? Oo, yok, Joker'e yemedi arkadaşlar. Joker'e yemedi. Yani Bulldozer yine iyi. Not bad diyebileceğimiz bir skin, en azından 11 dolar. Satalım. Şöyle belki güzel bir şey buluruz. Güzel bir şey vurursak zaten onu da sizlere hediye edeceğiz. Bari Bulldozer'de dursaydın. Bu arada arkadaşlar, siz bu videoyu izliyorken ben yayına ha girdim ha gireceğimdir. Yani ana kanalda yayında olacağız ve CS2 içerisinde kasalar açacağız. Aurora kasası yanlış bir tercih miydi acaba? Bu iyi. Ekranı patlattı 17 dolar için. Well vermiş. Böyle minimal wear falan olsaydı belki sizlere koyabilirdik. Yani hediye <laughs> olarak koyabilirdik. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. 30'u vurduk. Yani bu AUG'u da hediye olarak sizlere vermek bize yakışmaz. Böyle daha büyük bir şeyler istiyorum. Bir tane bir Royal vursak mı artık ya Casehug'cım? Bir tane bir Royal patlatsan mı bize be Casehug'cım? Bulldozer'de dur, geçme. Tamam. Yani birazcık daha farmlayacağım Aurora'yı. Vermiyorsa da arkadaşlar böyle ya çok zorlamanın manası yok. Yani bir kasa vermiyorsa vermiyordur diyeceğim yani.
Çünkü biliyorsunuz ki böyle full zorladığımız zaman genelde batıyoruz. Genelde batıyoruz ve üzücü oluyor. Royal'e kaydı. Yes be oğlum. Hadi Royal'dan güzel bir şey. Hadi Royal. Royal'dan güzel bir şey patlat bize. İnanıyorum Royal'dan geleceğini. Spin'i görelim. Hadi hadi. Ya. Bir de gitti BS verdi abi. Dursun. Dursun. Bir ümittir yaşamak. Bizim hediyelerimiz neydi? Tamam, Printstream AWP'yi koyarız en kötü, ekleriz. Yakışmadı ya. Vallahi yakıştıramadım. Kendi shop'tan geçen feci battık. O yüzden kendi shop'a yönelmeyeceğim arkadaşlar. Yani şu Demolition'dan yok ya, Demolition'da değil. Blaze kasası çok fazla kasa seçeneği var arkadaşlar ya. Tung Tung kasasından baya böyle bir hızlı bir farmlayalım. Ne diyorsunuz? Yani ne oluyor merak ettim. Hani böyle düşük miktarda fast açacağım. Royal. Tekte Royal'i vurduk. Yani verdiğimizi aldık gibi bir şey oldu yani Tung Tung'dan. 5 verdik. 10. 2 Royal. İyi iyi. Yani ucuz kasalarında güzel olduğunu görmek beni mutlu etti arkadaşlar açıkçası. Joker çok pahalı ya. Jokerler çok pahalı bu sitede. Niye bilmiyorum ama Jokerler çok pahalı arkadaşlar. Şurada event kasaları var. Bu event kasalarını aslında deneyebiliriz. Şu 20'liğinden farmlasak yani güzel bir şey çıkabilir gibi. Bir farmlayalım. Bakalım belki güzel bir şey vururuz. Sonrasından artık birazcık pahalı kasalara geçeceğim bu arada. Hadi be, güzel bir şey patlat. Royal, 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 Royal. Yapma be oğlum. Ucunda bırakma bunu, yapma işte. Burada vermiyor. Bu arada size şunu söyleyeyim. Genelde bunlarda Royal simgesi var ya. Royal simgesi olanları normal spinde genelde vermez. Hani çok çok nadir veriyor. Royal'i vurduk bu arada. Hadi Royal'dan bana güzel bir şey ver. Baron. Baron bak senden ümitliyim. Royal'dan bana güzel bir şey ver. Hadi. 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 Allah'ım. Yine BS. Yine BS. <laughs> Yine BS. Bıktım lan bu Printstream'in FT'sini ver bari. Onu hediye edeyim. Sen şaka yapıyorsun ya Casehug. Bazılarınız şeye takılmış. Abi niye 1 dolarlık koymadın? Niye 2 dolardan başlıyor minimum? Arkadaşlar çünkü 1 dolar yükleme yaptığınızda bu siteden skin çekemiyorsunuz. O yüzden koymadım. 2 dolar yükleme yaptığınızda skin çekebiliyorsunuz. Yani hediyeyi kazansanız bile hani daha üstüne para yüklemeniz gerekecek. O yüzden 2 dolar yapmak daha mantıklı. Royal'e kadar kaydı bu arada. Bir an kaymayacak sandım da. Şuralara falan kaysan. Hadi be güzel bir şey. Hadi be güzel. Şu Royal'in hissiyatı çok farklı bu arada. Yalan yok. Hadi. Tamamdır oğlum. Sen ne diyorsun ya? Sizlere bu arada bu. Çok iyi oldu. Hanemize hayırlı olsun. 467'yi vurduk.
Ne diyorsun? İkinci Royal arka arkaya. Sen kafayı yemişsin Casehug. Hadi bir tane daha güzel bir bıçak patlat bize. Casehug'ı çok seviyorum ya. Casehug'ı gerçekten çok seviyorum. Yok. O kadar uzun boylu değil dedi. Minimal wear. Tamam tamam. Baron hadi lan bir tane daha patlat bize Baron. Baron sen ne diyorsun? <laughs> Üç Royal arka arkaya. Hadi güzel bir bıçak. Hadi güzel bir bıçak. Hediye edeceğim. Güzel bir bıçak patlat. Yok. O bir kere olur dedi ama tamam, minimal wear. Bunu da hediye ederiz sizlere arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Yani güzel ya. Baron kasasını ben sevdim. Şöyle hadi. Yok artık. Zorlamanın manası yok. Bazen bitireceksin. Şu 75'likten bir deneyelim. Bir azıcık da olsa şu 75'likten bir deneyelim. Ya açılışı kötü yapacağımızı zaten bekliyordum. Yalan yok. 500'e kadar bir düşüreceğim bakiyeyi. Hani 500'e kadar bir şey atar diye ümit ediyorum bu arada. Umarım atar. Umarım atar. 500'e kadar güzel bir şey. Bir tane bıçak mesela. Bir tane Royal mesela. Hadi Dravox. Yok, bu Dravox'u açmayın arkadaşlar ya. <laughs> Bu Dravox taciz, tecavüz, kalite, tecavüz mü ne var ya o oğlum. İyi. Bu da kalsın. Bu da kalsın. Güzel bir M4. Sevdiğimiz bir M4. Ama bu yakışmadı. Bu yakışmadı. Ya Dravox. Birazcık daha deneyeceğim ya Dravox'u arkadaşlar. Bir durasım gelmedi niyeyse. İyi ki de durmamışız. İçime doğmuş. Yemin ediyorum içime doğmuş. Bunun royalleri iyi diye biliyorum. Umarım güzel bir royal vururuz buradan. Umarım. Ya sizler için yapıyorum. Umarım güzel bir royal vururuz. Chanticos Fire'a kayma. Yes. Falcon Knife lore'umuzu da vurduk arkadaşlar. Çok iyiyiz. Şimdi hemen şu şekilde bir çıkarttıklarıma bakmak istiyorum. Abi şunu satalım. Bunu da satalım. Bunu da satalım. Bunları da satalım. Valla kötü ya. Gerçekten kötüler. O yüzden sattım. Burada şimdi güzel parçalarımız var. 500 dolar bakiyemiz var. Ben de sizlere şunu göstereyim arkadaşlar. Burada elmas muhabbeti var. Elmaslarınızı buralarda harcayabilirsiniz. Örneğin 10.000 elmasa 1 dolar. Yani 10.000 elmas 1 dolarmış gibi düşünebilirsiniz ortalama. Bu mantıkla düşünürseniz kafanız rahat olur. Ek olaraktan bazılarınız nasıl istediğiniz skinleri çekeceğinizi bilmiyorsunuz. Arkadaşlar bu sitede market sistemi yok. Çıkarttığınız skinleri buradan seçiyorsunuz. Mesela bu şekilde seçtim. 5 skin seçebiliyormuşum. 975 dolar istediğimi buradan alabiliyorum. Ve exchange skin dediğimde direktman hesabıma geliyor. Aynı anahtar sitedeki gibi. Zaten tanıdık gelmiştir arayüz. Şimdi gelin sizlerle birlikte giveaway, free case kısmı var. Arkadaşlar Discord'larına girerseniz açabiliyorsunuz. İsminizin sonuna bir şey eklerseniz, profil resminize koyarsanız kasa açabiliyorsunuz. Burada bonus case'leriniz birikiyor sürekli. 761 tane birikmiş bende. Level kasalarımız var. Örneğin şu level kasasını açalım. Çünkü daha önceden hiç açmadım level kasalarını. Yani Level'ınıza göre belirli kasalar var. Platinum, hani level'ınız kaçsa onu açamıyorsunuz. Ondan öncekilerinde hepsini açabiliyorsunuz. O yüzden level kasaları gerçekten güzel. Casehug eğer kasa açacaksanız güzel bir site önerisi olabilir sizlere. Tamamen dürüst. Her şeyi zaten kontrol edebiliyorsunuz. Şans oranlarını görebiliyorsunuz. Her şey tamamen şeffaf ve bunlar da bedava kasalardan çıkartanlar bu arada. Yani güzel şeyler çıkartanlar var gördüğünüz gibi. Şimdi gelin sizlerle birlikte hemen hediyelerimizi oluşturalım. Çünkü kaç tane hediye slotumuz var? Sanırım 20 tane hediye slotumuz var. Ve açabildiğimiz kadar açabiliyoruz. Bunu koyacağım arkadaşlar ilk olarak. Şunu bir koyalım. Bu yeni bıçak hediyemiz sizlere. En değerlisi bu olduğu için. Ya bunun yatırım şartını 20 yapıyorum. Max 20. 20'nin üstüne gitmenin bence manası yok. 20 dolar yatırdığınızda buna katılacaksınız. Bunu 10 yapıyorum arkadaşlar. Bunu da 10 dolar yatırdığınızda katılabileceksiniz. Ve arkadaşlar sıra bunda. Bunu kaç yapmamız gerekiyor? Şöyle hesap yapıyorum. Bunu da 5 yapıyorum arkadaşlar. 10 değil. 5 kalsın. 5 dolar yatırdığınızda buna da katılabileceksiniz. Buradan bir de şunu koyacağım. AWP'yi de satalım. Buna da 3 dolar diyelim. Bence bu şekilde gayet güzel oldu. Hani 3 dolar yatırdığınızda 2 tane hediyemiz sizlerin olacak. Hatta şunu da koyalım. 3 dolar yatırdığınızda buna da katılabilin arkadaşlar. Bu şekilde hediyelerimiz bulunmakta. Buradaki minimum depozit şeylerini yaptıkça siz de bunlara katılabiliyorsunuz. Tamamen site açıklıyor bunları. Benlik bir olay yok. Bunu unutmayın. Ne zaman açıklanacağı tamamen siteye kalmış ama site zaten bunları açıklayacaktır. Yani işin sonunda 20 dolar yatırdığınızda bunların hepsine katılabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. 522'miz kaldı. Onu da sonraki videomuzda değerlendiririz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.